Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Merhametli, daima affeden, günahlardan dilediğini affedip suçları bağışlayan, affeden, mağfiret edendir Allah Azze ve Celle. Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ım! Ey karanlık gecenin ve aydınlık gündüzün sahibi olan Allah'ım! Yegane affedici sensin. Bizi affet. Tövbe eden, affeden ve affedilen kullarından eyle bizi Rabbim. Senin merhametine ve senin keremine muhtacız. Affeden affınla affet bizi Rabbim. Bize mağfiret et. Sen ki tövbe eden, iman eden ve salih amel işleyenlerin günahlarını iyiliğe çevirensin. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahlarımızı iyiliğe çevir Rabbim. Bize mağfiret et. Merhamet edin ki merhamet olunasınız. Affedin ki affolunasınız. Yazık laf ebesi olanlara, yazık günahlarına bilerek devam edip istiğfar etmeyenlere diye buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolu olsun yolumuz. Affeden ve affolunan kullarından eyle bizi. Günahlarından tövbe edip istiğfar edenlerden eyle bizi Allah'ım. Öfkenin, hasedin, tamahkarlığın karanlık dehlizlerinden çıkarıp bizi affınla aydınlığa ulaştır Rabbim. Yolumuzu aydınlat, bizi affet, bize mağfiret et. Allahu Teala Ali İmran suresi on altıncı ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Ey Rabbimiz! Biz iman ettik. İşlediğimiz günahları bağışla ve bizleri ateşin azabından koru. Ey affı bol olan Allah'ım! Musa'nın diliyle dua ediyorum sana. Duamı kabul eyle. Ey Rabbim! Beni ve kardeşimi affet. Bizi rahmetine kat. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.
Hercai hislerimizin rüzgarında günde bin kez günah işlerken, günde bin kez senin affına sığınsak Rabbim, günahlarımızın ağırlığıyla ağrıyan yüreğimizi günde bin kez senin adınla doldursak, gözünden nisan yağan bir çocuk olsak bugün, bugün nisan yağmurları kalbimize yağsa, yanan şehirlerin masum yetimleri bizi affetse bugün, bugün senin affınla Rabbim kalbimizde bir güneş açsa, yakılıp yıkılan virane şehirlerin sessiz anaları bizi affetse, sen bizi affetsen Rabbim, affetsen ve silsen yüreğimizdeki bu korkuyu, analara kendimizi affettirecek bir mühlet versen bize. Ey affeden Allah'ım, sen de bizi affetsen. Küçücük yüreğine bütün dünyayı sığdıran bir çocuğun yüreği olsa bugün yüreğimiz ve bir sabah yeli esse doğudan, mübarek topraklardan sabah yeliyle esen, nefese karışsa nefesimiz, senin nefesini Rabbim kalbimizde duysak her sabah yelinde yeniden biz. Itırlı bir sabah gibi dolsun kalbimiz afla. Kalbimiz çağlayan pınarlardan akan suyla yıkansın Rabbim. Çimenin yeşili değsin kalbimize her gün. Kalbimize Rabbim Temmuz güneşi gibi senin nurun dolsun bugün. Sen ki bütün günahları bağışlayansın Allah'ım. Bizim günahlarımızı bağışla. Boynuzsuz koçun boynuzlu koçtan hakkını alacağı o hesap gününde bizi günahlarımızla mahcup etme. Sen ki affeden ve gizli açık yaptıklarımızı yegane bilensin. Gizli açık işlediğimiz günahlarımızı ört Rabbim. Bir günlük kelebek ömrüne denk sanki ömrümüz. Dün gitti, yarın meçhul. Bu kelebek ömründe senin nehyettiklerine ne kadar da cüretkarız Allah'ım. Cüretkarlığımızı affet. Allah'ım ömrümüzü sana adamamızı nasip et ve bizi yine, yine, yine affet. Mazlumun kalbinden bir tel kırılsa, kırılır kalbimde bin bir tel benim. Çaresiz, kimsesiz, yalnız kalınca, yalnız senin kapına gelsem Rabbim, affından damlalar ruhuma aksa, nihayet affetsen beni sen Rabbim. Kalbimde duysam bugün şefkatli bir meleğin fısıltısını, bekleme son nefesini, haydi tövbe et Rabbine. Meleklerin fısıltısıyla bugün kalbime sükûn inse ve bir gün kalbim toprağın kalbine değdiğinde Rabbim, senin affın da kalbime değse.
Allahu Teala Bakara suresi iki yüz seksen altıncı ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Rabbimiz unuttuklarımızdan ve yanıldıklarımızdan dolayı bizi sorumlu tutma. Rabbimiz bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır bir yük yükleme. Rabbimiz gücümüzün yetmeyeceği şeyi bize taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Ey yüce Rabbimiz! Senin sonsuz kudretin ve merhametin önünde eğiliyoruz. Bizlere verdiğin nimetler için sana hamd ediyoruz. Kötülüklerden koruyup iyiliklerle donatan, bizi her an koruyup kollayan sensin. Senin rahmetinle her şey mümkündür. Dualarımızı kabul buyur. Ya Rab, bize sabır ve sağduyu ver. Karanlık zamanlarda rehberimiz ol. Yolumuzu aydınlat. Kalbimizi kötülüklerden arındır. Bizi doğru yola ilet. Bize sevdiklerimize sevgi ve merhametle davranmayı öğret. Bizi bağışlayan affedicisin. Biz de affetmeyi ve bağışlanmayı bilelim. Ey merhamet sahibi! Bütün insanlık için huzur ve barış diliyoruz. Dünyada yaşanan acılara, savaşlara, açlığa ve zulme son vermen için dua ediyoruz. İnsanların birbirine hoşgörüyle yaklaşmasını, sevgi ve saygıyla yaklaşmasını nasip eyle. Ya Rab, bize ilim ve irfan ver. Bilgiyle donanmış, doğruyu ayırt edebilen, insani değerlere saygılı bireyler olmayı nasip eyle. İyiliği yaymamıza, insanlara yardım etmemize ve dünyayı daha iyi bir yer yapmamıza vesile ol. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's-selavat.